Markalara değer veren Taaf Medya'nın ortağı ve proje yöneticisi Sayın Beste Özmimar geliyor. Aynı zamanda tasarımcı diyormuşum. <laughs> Böyle gelirsen böyle derim Besteciğim.
Merhabalar, İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın? Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi enerjisini göreceksiniz birazdan. Böyle ben daha çok heyecanlı artık.
İnşallah.
<laughs> Beste nasıl ama burası ya sen?
Evet, burası çok heyecan. Nasrettin Hoca diyor ya dünya merkezi burası diye. Benim için dünyanın merkezi burası gerçekten.
<laughs> Doğru ama zaten herkes de görünmüyor. O yüzden bütün sen buradan herkese istediğin gibi seslenip.
Evet, evet. İnşallah çok güzel bir etkinlik oluyor.
Harika bir ekibin var.
Bizler de kendimizce bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah.
Evet, Taaf Medya yani Gaziantep'in kalbi firmalardan birisi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir kere farklı bakış açısına sahip oldunuz. Bizim de 12'nin birçok etkinliğinde yanımızda olduğunuz için bizler de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz burada olmaktan ayrıca çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Süpersin. Sana bırakıyorum sahneyi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi keyifler.
İlkan hakikaten bak canımı sıkıyorsun şu konuda, bir araya gireyim. Bak olaylar yaşanırken hiç gıkın çıkmıyor, tamam mı? Süreçte hiç yoksun. Sonuçlar üzerine konuş.
Merhaba.
Sonuçlar üzerine herkes konuşur kardeşim. Süreçler üzerine konuş. Süreçte yoksun. Sürece gel.
Vallahi bence Yılmaz çok haklı. Çünkü bazen ben de kendimi Yılmaz gibi söylenirken bulabiliyorum. Yılmaz'ın sürece gel çağrısını hepimiz duyduk değil mi? Sunumum boyunca aklınızın bir kenarında bunun kalmasını istiyorum. Çünkü bugünün konusu bu. Ben Beste Özmimar, Taaf Medya'nın ortağı proje yöneticisiyim. 12 etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok kritik iki kavramdan bahsedeceğim. Hepinizin bu kavramlar hakkında bir fikri olduğunu biliyorum ama ben birlikte sorgulayalım, hatta mümkünse birlikte tartışalım istiyorum. Markalarımız, çalıştığımız müşteriler, hatta bazen hepimiz sadece sonuca odaklanıyoruz. Süreci hiç ama hiç düşünmüyoruz. Biz bugün bu 8 dakika içerisinde sadece süreci konuşacağız. Çünkü bugünün konusu pazarlama ve satış. Pazarlama bir süreçtir. Bakın buranın altını çiziyorum. Çünkü burayı sunumda tekrarlayacağım. Satış ise sonuç. Pazarlama satışın doğal sonucudur. Şimdi mesleğimle alakalı ben sürekli şu tarz sorulara maruz kalıyorum. Ya Beste Hanım, ürün hazır, satış yok. Satışlar hiç hayal ettiğimiz gibi gitmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü sürece odaklanmıyorsunuz. Bunun akabinde de hemen şu soruyu alıyorum. Ya koca koca markaları örnek veriyorlar. Diyorlar ki onların satışları bizimkinden nasıl daha iyi olabilir? Bizim ürünümüz onunkinden daha kaliteli. Onların çıkalı kaç gün oldu ki diyorlar. Ama hiç kimse bu koca koca markaların pazarlama sürecinde ne yaptığını konuşmuyor. Şimdi size bir şey soracağım. Şu an çalıştığınız, kurduğunuz ya da hayalini kurduğunuz markayı şöyle bir gözünüzün önüne getirir misiniz lütfen?
Herkes getirdi mi? Kimseyi göremiyorum ama bence herkes düşünmüştür. Şimdi size bir sorum var. Sizin yaptığınız işi dünyada, hatta biraz daha daraltıyorum, Türkiye'de kaç bin kişi ya da kaç milyon kişi yapıyordur? Sayamayız, değil mi? O zaman bu kadar alternatif arasında son kullanıcı siz neden tercih etsin? Soruyorum, neden tercih etsin? Cevap vermek isteyen varsa verebilir. Ben kimseyi seçemiyorum buradan. Neden tercih etsin? Var mı cevabı olan? Ürününüz iyi. Ben de genelde zaten bu cevabı alıyorum. Neden biliyor musunuz? Markalar ürünlerinin iyi olduğunu düşünerek satış yapabileceklerini düşünüyorlar. Ama ürününüzün kaliteli olması sizi hiç denemeyen bir son kullanıcı için sizce ne ifade edecek? Ben size söyleyeyim, hiçbir şey. Bir sorum daha var. Evet, biliyorum, alakasız bir soru. İlk Türk kadın pilotumuz kim? Sabiha Gökçen, herkes biliyor. Peki ikinci Türk kadın pilotumuz kim? Derin bir sessizlik. Kimse bilmiyor, bilen varsa da çok az bir kitledir. Neden biliyor musunuz? Çünkü domine edilmiş alanlara, kategorilere yatırım yapmak zordur. Ya bu alanda kendinize yeni bir kategori açacaksınız ya da o pazara kreatif bir fikirle girip rolleri değiştireceksiniz. Ve bunu yaparken kendinize tek bir soru sormanız gerekiyor. Beni farklılaştıran unsur ne? Sizi farklılaştıran şey ürünün kendisi değil. Ürünün çevresinde şekillendirdiğiniz hikaye, algı, yatırım ve süreçtir. Şimdi burada şöyle itirazlar gelebilir. Tamam Beste Hanım, iyi anlatıyorsunuz, hoş anlatıyorsunuz ama bizler küçük ölçekli markalarız. Ya da biz startup'ız, bu kadar bütçemiz yok. Ya da şunu da söyleyebilirsiniz. Ya bizim çok paramız vardı da hepsini ürüne, ambalaja yatırdık. Pazarlamaya para ayıracağımızı hiç düşünmedik. Çünkü ben genelde bu cevabı alıyorum. Hadi gelin birlikte bakalım. Organik büyüme nasıl gerçekleşir ve organik büyümeye yapılan yatırım nasıl sonuç verir? Organik büyüme içeriğinizin viral bir etkiyle, fısıltı gazetesiyle, kartop etkisiyle büyümesi anlamına geliyor.
Bir şirket yüksek reklam maliyetlerini düşünürken aklına harika bir fikir geldi. Çikolataları suyun içine koyup dondurarak dev buz kalıpları haline getirdi. Bu buz kalıplarını insanların yoğun olduğu yerlere bıraktı ve yanına da insanların buzları kırıp çikolataya ulaşabilmesi için çekiçler koydu. İnsanlar çikolatayı alabilmek için farklı yollar denedi ve bu durum onlar için adeta bir meydan okumaya dönüştü. Ücretsiz çikolata için hiç kimse tereddüt etmedi. Böylece şirket hem büyük bir reklam yapmış oldu hem de insanlar bu yaratıcı fikirden dolayı şirketi takdir etti.
Bakın, bu gofret markası çok iyi bir gerilla marketingle içeriklerini, ürünlerini kullanıcılara pazarlattırıyor. Biz buna UGC diyoruz. User Generated Content, kullanıcı üretimli içerikler. Farklılaşmanın karşısında alacağınız doğal etki ve doğal tebrik anlamına geliyor.
Bunun çok basit bir formülü var. İlk 3 saniyede dikkat çek. Çünkü o ilk 3 saniye içeriğinin kaderini belirleyecek. Duygusal bağ kur ve o içeriğin bir başkasıyla paylaşılmasını sağla. Ve bir içerik ürettiğinde mutlaka şunu check et. Kim bu içeriği bir başkasıyla paylaşır? Eğer bir başkasıyla paylaşacak içerikler üretmiyorsanız o içeriği paylaşmayın, o kreatife pazarlama yatırımı yapmayın. Şimdi başka markalardan örnek verdim de biraz da kendi yaptığımız işlerden örnek vereyim. Bir otel için çektiğimiz videoyu size izleteceğim şimdi çok hızlıca.
Feel the heritage. Feel the culture. Feel the rhythm. Feel the spirit. Feel the journey. Feel the harmony. Feel Istanbul. Feel the elegance. Feel the flavor. Feel the aura. Feel Sura.
Bakın bu bir otel. Bu otelde biz gelen kişilerin alacağı hizmeti değil de orada yaşayacağı deneyime odaklanarak dikkat çekmeye ve duygusal bağ kurmaya çalıştık. Tabii bu videoda çok fazla detay var ama sürem kısıtlı olduğu için detaylıca anlatamıyorum. Bir video daha izleteceğim. Evet, bir halı markası. Normalde biz halıları yerde görmeye alışığız ama biz burada mankenlerin üzerinde kullandık. Biliyorum söyleyince kulağa çok abes geliyor olabilir ama bence izleyince öyle olmadı. Evet, benim bıraksanız burada sabaha kadar konuşurum. Anlatacak, söyleyecek, konuşacak çok şey var ama bu en önemlilerinden bir tanesiydi.
Evet, bu önemlilerinden bir tanesiydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün bu anlattıklarımla ilgili aklınızda tek bir şey kalacaksa lütfen o da şu olsun. Markalarınızı pazarlamaya aşık olmayın. Markalarınıza aşık olmayın, markalarınızı pazarlamaya aşık olun. Çünkü sizi kurtaracak olan şey bu. Eğer bunu da tek başınıza başaramıyorsanız o zaman kreatif bir reklam ajansıyla çalışın. Sizin yerinize bunları onlar düşünsün. Taaf Medya'nın standı dışarıda. Ben ve sevgili Taaf Medya ekibim gün boyu buralarda olacağız. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şeyler olursa lütfen iletişimde olalım. Önce kendinize, sonra da ilmek ilmek ördüğünüz markalarınıza çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.